Olmuş her neyse. Şimdi arkadaşlar ben ameliyat olmaktan vazgeçtim. En azından bir adım daha atarak farklı yolları deneyeceğim. Yani farklı yollar dediğim çıkıkçı anlamında değil. Zaten öyle bir durumum da yok. Merak edenler için açıklıyorum. <clears throat> Öncelikle yapmam gereken şey şu an deliler gibi kilo verip yine e, sağlam bel hareketleri sporlarıyla bu sefer üşenmeden, çok fazla sandalyede oturmayarak, e, düzenli olarak fizyoterapi görerek bu işi bir yoklamaya karar verdim. Yani bir göreceğim. Çünkü fizyoterapistler gördüğü zaman e, bunu halledebileceğime inanıyorlar. En azından hayatıma belirli bir kalite devam edebileceğime inanıyorlar. Tabii biraz benim odağım ve de ne kadar istediğimle de ilgili. E, şu an girdiğimiz yol bu. İşte biraz kapı kapı fizyoterapist gezdim. E, pazartesi bir doktor randevum daha var. İyi bir. Haftanın yaklaşık olarak üç ya da dört günü fizyoterapi göreceğim. Fizik tedavi göreceğim yani. E, manuel terapi de var içinde. İşte oradaki kan dolaşımını arttırıcı mevzular, e, belin kuvvetlenmesi, kilonun azalması oradaki yükü azaltır ve de e, en azından bu kadar yoğun ağrılar veya kısıtlamalar yaşamayız diye genel olarak konuşuyoruz. E tabi bu iş platin aşamasına geldiği zaman bilmiyorum. Bazı arkadaşlar merak edip araştırmış, altlarında yorumları gördüm videoların. Ya bayağı televizyon astığımız dokuz santimlik böyle vidayı elektrikli ya da işte şarjlı matkapla delerek e, ciddi işlemler uygulanıyor. E, bayağı bir kişiyle de görüştüm. Yani çoğu kişi de tabii birazcık mutsuz bu durumdan. E, moral bozmak için söylemiyorum yani, benim kendi ulaşabildiklerim için söylüyorum. Şimdi koltuklarım falan hatta değişiyor şimdi, ne yapacaksak işte yayın ve YouTube'a hazırlanmak için atıyorum günde bana üç saat veriyorlarsa o üç saati doğru şekilde. Belinizi koruyun oğlum. Vallahi diyorum. Kilolu gezmeyin. <laughs> Öğütlere başlamış değil mi? Hiçbir şey yapmayıp belin ağzına sıçıp ondan sonra arkadaşlar buna dikkat edin böyle olmaz falan diyormuş. Yok yok. Yani durum bu. Ee, pazartesi günü yine başka güvendiğimiz, bildiğimiz bir zar zor randevu aldığımız bir doktor beyefendi yine incelemeye sokacak beni, muayene edecek. O da M R'ımı bir yorumlayacak. Bakalım o ne diyecek. Ee, ondan sonra da işte tedavim başlayacak. Eskiden ben bir tedaviye başlıyorum arkadaşlar, ee, bir adım attım demiştim. Ee, o tam böyle şu anki planladığımız ve şu anki işin ciddiyetini farkına varmadığımız bir dönemdi. Artık affedersiniz toto yemiyor. O yüzden hayat önceliğimi buna çeviriyorum mecbur olarak. Öyle. Hani bilgi vereceğim demiştim, vermemiştim ya, en azından haberdar ol-, olun dedim yani. Hani ameliyat olmayacağım en azından bu üç dört ay içerisinde.